Gecenin yarısı içeriden klimadan su damlamaya başladı. Bakın şimdi bunu göstereyim size. Görün siz de. İki tane ufak hafiften vurdurtturdum şeye, klimanın hortumuna. <clears throat> Gece çekiyorum. Gece saat iki. Bunaldık. Çok e, klima durunca su akıtmaya başlayınca prizlere doğru akıttı suyu. O yüzden dolayı da yani korktuk bir anda prizlere su dökülünce, içeri doğru akıtınca suyu. Ee, bir de Söke'den gelmesi klimacının yaz gününde çok zor durum olduğu için, o yüzden dolayı da e, bir hafta on gün esmiyor da zaten, balkonda da yatsak e, şey yaptım. Bir iki böyle hafif hortuma vurdurtturdum dışarıdan. Tıkanıklık varmış. Şeyin de pisliğini de temizlettirdim içeriden. Temizledik, bakın pislik aktı. Gözünüzle görün diye şimdi gece çekiyorum. Burada bu kadar aydınlatıcı bir şey yok. Ee, ışık o kadar şey yapmıyor. Göstermiyor yani, o kadar şey değil. Güçlü değil ışık. Bunu görün diye size dün bugün dün bugün balkonları yıkamıştım bir önceki videomda. Görürsünüz. Bakın nasıl hortum pislik attı. Çok önemli bir detay bu. Gidip de şey yapmayın. Hani içeriden su akıtıyor diye beklemeyin bu yaz gününde. Pisliği atınca bakın normale döndü. Sıcaktan kavrulmayın. Klimanız varsa arka, arka tarafında hortuma ufak böyle bir dokunuşlar yapın. Hafiften vurma gibi o pisliği atacak. Bu çok önemli detay. Serinlemeniz için. Gece şey olduğu için, karanlık olduğu için ben size tam gösteremedim. Elektrik de çok fazla şey yapmıyordu, göstermiyordu balkonu. Ama dün akşam bayağı bir sıkıntı çektik. Saat iki oldu. üç saat e, şey yaptık. Su, içeri su akıttı klima. Ne yapacağımızı da bilemedik. Yani dışarıda da yatılmadı. Bayağı bir şey çileli oldu yani. Şimdi sabah gözüyle kalktım. Ee, yine aynı şeyi göstereyim size. Gece belki görmemişsinizdir. Bakın. Bak buradaki pisliği görün. Akıttı. Şu hortuma vurdurtturdum. Şu gördüğünüz su, su hortumuna vurdurtturdum. Bunu attıktan sonra artık su akıtmayı kesti. Bu yöntemi kesinlikle siz de deneyin. Yani hemen servis gelmeyebiliyor. Yani e, çağırdığınız zaman anında bir saatin, iki saatin içinde servis gelmeyebiliyor klima için. Mutlaka bunu deneyin. Bu sıcaklar çünkü klimasız çekilmediği için e, bir anda sanki böyle e, sevincim arttı. Yani klima olunca içeri su akıtmayınca, prizlerin üstüne dökülünce su bir anda şey oldu yani. İyi hissettik kendimizi. Güzel bir uykuyu çektik. E, şimdi kalktım sabah on.
Ee, bir daha artık tıkanık olursa bu şekilde yine devam edeceğim. Şöyle hortumu hafif vurdurtturmayı. Bakalım gün içinde neler yapacağım bugün. Şimdi bu hortum işini, klima işini hallettik. Bakalım bugün neler yapacağım. Domateslerim de yavaş yavaş kurumaya başlamış artık. Gördüğüm kadarıyla suyunu çekmiş. Demek ki beş altı güne kadar kuruyacak bunlar. Domatesler iyi gözüküyor. Bunları da dün evvel gün, evveli gün şey yapmıştım. E, doğramıştım. Dün ya da evveli gün. Evet, burada Altınoluk'tayız. Gezmeye geldik. Biraz e, şey yapalım diye şöyle yukarıdan göstereyim. E, fazla insanların yüzü gözükmesin. Altınoluk'tayız. Bugün böyle bir gezimiz devam edecek. Biraz daha çarşı pazar. E, ben buralıyım aslında. Söylemiştim daha önceki videolarda da. E, ama ara ara geliyoruz. Yani senede bir kere, altı ayda bir kere. altı ayda bir kere geliyoruz. Şimdi bir biraz dolaşmak için böyle bir şey yaptık. Çıktık dışarı, otelden dışarı çıktık. Yemek yedik, yemeğimizi yedik. Bu videonun içinde de ayrıca sponsorluk yoktur, reklam yoktur. Yemeğimi, yemeğimizi yedik. Eşim, oğlum, Batuhan, Tarık hep beraber böyle bir gezinti olsun İstedik, biraz yürüyüş yapalım diye. Evet, özlemişim memleketimi. Daha ilçesindeyim aslında, buralı değilim. Merkezindenim ben. Merkeze doğru gideceğiz iki üç gün sonra. Orada da biraz zaman zaman geçireceğiz. Akrabalarımıza uğrayacağız. Ailemi göreceğim. Teyzemin kızını göreceğim. Birazcık enerjimiz değişsin, moralimiz düzelsin. Bayağıdır e, çok fazla böyle uzun gitmedik uzun yola. En son Trakya'dan sonra Trakya'ya gitmiştik. Trakya'dan sonra bir iki bir yere gittik. O da yemek için gitmiştik. Uzun bir yola gitmedik diye hatırlıyorum ama fazla da unutkanlık var bende. Fazla da şey yapamıyorum. Ama size gittiğim yerlerde paylaşıyorum ayrıca.
Burada da şeyler var. Ufak ufak sandal gibi. Tekneler var. Ayvalık'a doğru da gideceğiz. Cunda'ya gideceğiz. Yarın bir Ayvalık Cunda zamanımız ama gündüz de pek dışarı çıkılmıyor. Buralarda daha sıcağa geçmemiş ayrıca. Sıcaklar e, çok fazla devam ediyor. Ama Didim buradan daha fazla fazla e, şey sıcak. Ama burası bir tık daha e, denizi de soğuk. E, biraz daha beş derece falan düşük yani. Yarın da çocuklar denize girecek. Ama bunun derinlik olayı çok fazla. Yani derin denizi bir anda hemen derinliği çok fazla oluyor bir adımdan sonra. Ama e, Didim'in denizi biraz daha ilerlere gittikçe kırk sekiz tane koyu var. E, ilerledikçe e, yani beline kadar geçmiyor bile su. Su geçmiyor ama burasının birazcık daha hemen bir adım attığın zaman hemen yüzmeyi bilmeyenler için birazcık şey tehlikeli diyeyim. Şimdi bakalım başka bir yerlere. Burada sandallar var. Herhalde gündüz artık geziye mi çıkıyorlar? Tura mı gidiyorlar? Yani burası şey köprünün Çaybaşı mı diyorlar, ne diyorlar? Çay kıyı mı diyorlar? Öyle bir şey söylüyorlar herhalde. Mahalle olarak burasını bilmiyorum. Burada e, çarşısı şey yapıyor. Bakın teknelerde balık ekmek falan satıyorlar burada. Azmak, azmakmış pardon. <laughs> Ben ismini bilmiyordum. Azmakmış, oradan eşim hemen seslendi Azmak orası diye. <laughs> Ben kendi memleketim burası ama ama ismini bilmiyordum yani. O yüzden. Çok değişmiş ayrıca buralar. Çünkü ben geçen sene gelmiştim buraya. Baya baya değişim olmuş. Hani sokakları, dükkanları baya bir değişmiş. Bu arada büyük oğlanın da Tarık'ın da doğum günü var. Ee, onu da burada mı kutlarız artık, başka bir yerde mi kutlarız? İki gün buradayız. Ondan sonra bir geçiş yapacağız. Artık nereye karar vereceksek. Bakalım şimdi. Gezelim şöyle. Çok da insanların yüzünü de göstermek istemiyorum. Burada da Luna Park'a geldik galiba. Ha, burada da çantalar varmış. Örgü çantalar. Şu karşı tarafta da Luna Park. Luna Park gözüküyor. Çantalar var. Karşıda sergiler var.
Ha, biz uzaklaştık galiba. Çarşıdan uzaklaştık mı? Ya da e, şey yaptık. E, uzaklaştık ya da kaçırdık, yolu kaçırdık. Bakayım. Bizimkiler nerede? Ha, onlar bu taraftan gitmiş. <laughs> Buluşamadık. Evet bakalım. Evet oradalar. Bu tarafa doğru gideyim. Bu yol böyle. Nedense buraya geldiğim zaman hiç gidesim yok. Yani kendi memleketim olduğu için midir nedir? Yani buraya gelince giderken içim sızlayarak gidiyorum. Ya tabii ki e, insan kaldığı yerden hep sıkılıyor. Hep aynı şeyleri yapmaktan, belki de ondandır ama biraz da işte şöyle sokakları. Bakalım şimdi. Şimdi Batuhan dondurma yedi. Dondurma istedi. Bir de tahta kılıç istiyormuş. Buranın hatırası olarak e, bir şeyler istiyormuş. Almak istiyormuş. Dolap magnetlerinden zaten alır her gittiği yerden. Ha, buradan sol tarafa doğru döneceğiz. Çarşıya gireceğiz ondan sonra. Bakalım. Çok canlı göremedim açıkçası burayı. Çünkü biz de yazlık bölgede oturduğumuz için hani bizim oraya da gelen daha fazla gibi gördüm ben. Ee, burası şey, burası da yazlık bölge ama burada çok fazla kişi göremedim açıkçası. Çok bir kalabalık yok. Ha, bizim orada da çok kalabalık yok ama bu buranın bir tık üstü diyelim. Bir tık daha bir üstü. Şimdi akşam yatsı ezanı okunuyor herhalde. Bir hoparlör sesi geldi ama yatsı ezanı mı okunacak? Bir ses geldi sanki. Saate bakmamışım. Birkaç yerin haricinde öyle çok kalabalık yok açıkçası. Tamam, yürüyelim biraz daha.
Biz bence çarşıyı kaçırdık. Yani o şeyleri, giyim, e, giyim şeyini, caddesini. Sol tarafa döneceğiz galiba. Öyle gibi gözüküyor. Biraz da yol yorgunluğu da var. Yol yorgunluğu. Yoldan geldiğimiz için de birazcık şey var. Bakalım şimdi sol tarafa doğru döneceğim. Ufak tefek alacaklarım da var ama çok fazla değil tabii ki. Bakalım. Şu sol tarafa doğru bir bakayım. Evet, şu cadde olacak. Bu tarafa doğru döneceğiz biz. Evet, Tarık'ın da keyfi yerinde. Gayet e, buraya geldiği zaman enerjisi de yükseldi. Baya baya değişimler oldu.
Çok değiştim. Kesinlikle gelin. Berbat yer.
<laughs> Evet, buradan devam edelim bakalım şimdi çarşıya inmek için. Ama nem var, burada da nem var. Evet, buradan çarşıya iniyoruz şimdi.
Anlaşamıyoruz işte. Türkler.
Ha, burada da masalar var. Ha, burada işte şeyler var. Süsler, terlikler. Terlikler var burada. Elbiseler.
Fiyatlarda bayağı inme olmuş. Çünkü bu elbiselere ben baktığım anda bayağı bir bin lira falan yazıyordu. Şimdi üç yüz elliye inmiş. Yazlık elbiseler. Fiyatlar şey, bir iniş var yani fiyatlarda gördüğüm kadarıyla.
Düşüyormuş gibi test ediyorlar.
Ha, burada da kıyafetler çıkmış. Şey, altlar, üstler, kıyafetler, örgüler var. Hmm, burada çok güzel kıyafetler varmış. Hmm, burada da güzel kıyafetler varmış. Bakalım. Burada da böyle bir yatak örtüleri falan var.
Hırka giyerim öyle tire tire.
Bayağı değişik şeyler varmış. Ha, burada da havlular falan var.
Aman bize ne?
Takı dükkanları var. Bu bayağı da oyuncaklar varmış orada da. Batuhan görmesine başladı gene. Evet. Oyuncaklar var. Hı, burası da böyle oyuncakçı dükkanı gibi.
Hmm, burada sabunlar var. Zeytinyağlı e, sabunlar var. Bayağı çarşı kalabalık. Bijuteri, makyaj malzemeleri. Burada takılar var. Magnetler. Burada da şeyler varmış. Hem tahtalar hem böyle işte ekmek koymak için sepetler. Rüzgar gülleri gibi bir şeyler var işte. Böyle.
Hangi ayakkabı, nasıl ayakkabı istiyorsan bana.
Burada da çantalar var böyle. Rüzgar gülleri. Ben de bir magnet alayım mı acaba diye düşünüyorum. Altınoluk'tan almamıştım. Bir bakayım, bir alayım bir ben, ben de magnet. Şöyle bir tane magnet alacağım. Şunlardan bir tane. Evet, hatıra olarak kalsın. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, sağ ol. Aslında şu elbise de güzelmiş. Tam kombin olmuş kolyesiyle. Aslında şurada da elbiseler güzelmiş. Tam benlik. Ben çok açık giymiyorum. Yani bunlar birazcık daha açık askılı. Yarın ben bir alışverişe geleyim. Birbirimizi kaybedeceğiz diye de korkuyorum. Burada da çantalar varmış. Kirazlı çantalar. Aman, böyle bir şey kalabalık. Burası evet birazcık daha çarşı kalabalıklaşmaya başladı.
Hmm, burada terlikler var. Deniz terlikleri, deniz ayakkabıları.
Onlar da Sivaslı ya. Ya bir kızlar var ya.
Bir tane toka mı alsam?
Gelin hadi ya, ne yapıyorsunuz?
Tokalar da güzelmiş de. Yelpazeler, tokalar.
Yok baba, ne marulu ya. Oh, afiyet olsun. Sağ ol. Yara, yara, yarasın Mehmet'ime.
Haydi bakalım yürüyelim. Biraz daha. Meydana doğru yürüyoruz. Aslında burada da güzel kıyafetler varmış. Bu beyaz falan tüllü. Ama biraz daha gençlere hitap ediyor gibi. Yaş olgunlaştıktan sonra kolay biri yani <laughs> beğenemiyoruz mu? Açık mı giyinmeyi sevmiyoruz. Yani yaş olgunlaştıkça. Evet bakalım meydana doğru gidelim. Bir kahve içelim. Bir çay kahve. Gazoz falan. Ay ben havlu alacaktım ama neyse şuradan bir bakayım. Sepetlerde baya baya mayolar falan var. Ha, günlükçüler gelen, belki günübirlik gelen kişiler de hemen giyeyim atayım diye mi düşünüyorlar? Bayağı alanlar da var. Haydi bakalım gidelim, çok kalabalık. Uçan balonlar da varmış. Uçan balonlar da var burada.
Meydana geldik burada işte.
Ben dokuz yaşında İspirliyim. Amerikan her şeyi, bütün şakaları anlatan Ahmet'e.
Evet. Burada heykelin önündeyiz şimdi. Baya baya oturmuşlar, bütün şeylerde oturmuşlar, banklarda. Hadi bakalım keselim şimdi.